Sevgili dostlar, İstanbul'un en pahalı semti Beşiktaş'ın meydanındayız. Karşımızda Üsküdar, Beşiktaş iskelesi, motorlarla gemilerin yanaştığı iskele. Hemen sağımızda Deniz Müzesi ve Barbaros Hayrettin Paşa'nın silüeti şöyle karşımızda. Ardımızda Barbaros Hayrettin Paşa'nın merhumun türbe-i şerifesi. Biz oraya doğru yanaşıp önce Fatiha okuyalım. Geçmişin hayırla yad edemeyen geleceğinde hayrı bulamaz. Hemen ardımda gördüğünüz cami Sinan Paşa Camii. Beşiktaş Sinan Paşa Camii. Sinan Paşa kaptanı deryadır ve bin beş yüz elli üç yılında bu camiyi devrin en büyük mimarı ve dünyaca meşhur mimarı Mimar Sinan'a, kendi adaşına bu camiyi yaptırmıştır. Camiyi şöyle çevresel olarak etrafındaki manevi atmosferle hissedip denizden gelen yosun, iyot kokusunu, denizin o kokusunu içimize çeke çeke kaptanı deryaya, denize, Bahri Umman'a hükmeden, dünyaya savaş açan Osmanlı Devleti'ni ayakta tutmak için canını ortaya koyarca askerleriyle, mavnalarıyla beraber yola çıkan ve camiyi denizin üstüne inşa ettirip sanki mabette denizin üstündeymiş gibi namaz kılma cüretini göstermek ve tüm insanlığa da bir mabeti armağan etmek niyetiyle yapılmış bir cami. Kaptan deryalar denizin üstüne camilerini inşa ederler. Çünkü kendileri yolculuk sefer halindeyken de namazlarını Kaptan Derya olarak kendi gemilerinde kılarlar. İşte bu duygu, düşünce, medeniyet, maneviyat böylesi güzel eserleri bizlerle buluşturuyor. Bu cami Mimar Sinan'ın Şehzadebaşı Camii, yani resmi adıyla Şehzade Camii ki imamlığını yapmakta müftehir olduğum Mimar Sinan'ın çıraklık eserinin bir nevi küçük ölçekli hali. Bakalım bu güzel caminin içinde bizi neler bekliyor. Medeniyet maneviyat merkezleri, Boğaz'ın incileri yalı camilerini sizlerle beraber geziyoruz. Ama bu camiye denize sıfır değil ki nasıl yalı camii diyebilirsiniz, bize sorabilirsiniz. Bu gördüğünüz yerlerin tamamı doldurma. Deniz bu camiyi yalıyordu. Yaladığı için, denize sıfır olduğu için yalı camidir. Denize yakın olan cami köşk olur, kasır olur. Ama denize sıfır olan cami yalı cami olur. Yapılışı itibariyle yalı cami olduğu için biz bunu doldurdular diye yalı cami vasfından çıkartamayız. Doğuşu neyse hakikat odur. Hakikatin peşine sizlerle beraber gidiyoruz. Hazırsanız buyursunlar. Sevgili dostlar, Beşiktaş Meydanı'ndayız. Sinan Paşa Camii'nin tam karşısında ışıklarda sizi bir türbe bekliyor. Üstünde Allahümme meftahli ebvâbe rahmetik. Ey Allah'ım, rahmet kapılarını aç. Hemen altında kapı üstü kitabede de Hâdâ Turbe Fatih Cezayir ve Tunus merhum Gazi Kapudanu Hayreddin Paşa rahimehullah aleyh. dokuz yüz kırk sekiz Hicri. Evet, Cezayir ve Tunus Fatihi Kaptanı Derya Hayrettin Paşa'nın kabri şerifi. Ruhuna El Fatiha. Evet sevgili dostlar, Beşiktaş meydandayız. Hemen sol taraf meşhur çarşı ve bu cami Sinan Paşa Camisi. Şu gördüğünüz yerde Hünkâr Mahfili, yani denizden geldiklerinde şuradan padişah Hünkâr Mahfili'ne çıkıp namaz kılıyor. Padişahın olmadığı zamanlarda paşa ve ailesi de çıkıp namaz kılıyor olabilir. Burası Hünkâr Mahfili girişi. İlk defa denizin dibinde böyle bir girişi görüyoruz. Tabii burası denize sıfır. Yani şu gördüğünüz yerde deniz var. Buraya saltanat kayığı yanaşıyor ve buradan inip şu gördüğünüz yerden yukarı doğru çıkış yapıyorlar. Yıllar sonra bu girişi, bu kagir yapıyı bizzat camiye müesses bir şekilde yapıp inşa ettiler. Ve bu değişik caminin, Hünkâr Mahfili'nin hemen yapısının altından sizlerle beraber içeri giriyoruz. Hazırsanız buyursunlar. Yine burada yatırlarımız var. Ve hep beraber gelin Fatiha'mızı okuyalım. Caminin imamları, müezzinleri, dönemin Şeyhülislamları, Ehli Beyt'ten olduğunu muhabbeten hanedan, Ehli Beyt Resulillah Şerife Esma hanımefendinin ruhuna El Fatiha diyerek kabri şerifimizden okuyabiliyoruz. Sevgili dostlar, Mimar Sinan'ın muhteşem yapıtlarından bir tanesi bin beş yüz elli beşte Kaptan Derya Sinan Paşa'nın kendi adına yaptırdığı mabet. Kaptan Derya, Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden bir tanesi. Böylesi güzel bir mabedi buraya inşa ederek klasik Osmanlı mimarisini deniz üzerine yapılan yalı camilerinden bir tanesi olarak inşa etmiş ve bizlere kadar miras kalmıştır. Klasik Osmanlı mimarisi özelliklerini taşıyan bu caminin her bir köşesinde başka bir detay var. Ardımızda medresenin duvarlarını görüyoruz. Cami ile medrese iç içe. Böyle cami çok az var İstanbul'da. Bir tane örneği de burası. Medrese demek o dönemin üniversitesi demek ve üniversite öğrencileri cami ile öğrendiklerini hemen camide, mihrapta, kürsüde, minberde, müezzin mahfilinde bizzat icra ederek insanlara maneviyatı öğrendikleri kitaplardan, bilgilerden edindikleriyle insanları hemen anında hizmet anlamında kendilerini gösterebildikleri, aminlere vesile olabildikleri özel bir alan. Medresede öğrenip camide, camide maneviyat alıp medresede bilgiyle yoğurup hayatın içine hazırlık yapmak. Mimar Sinan'ın klasik eseri Sinan Paşa Camii'ni bir de bu açıdan görün istedik. Bu kapıdan da bir giriş yapalım. Bismillah diyelim, buyursunlar. Neccarzade Muhammed Sıddık Efendi bin yedi yüz on dokuz bin yedi yüz doksan dört tarihlerinde hayatını sürmüş. İstanbul'da doğmuş Mustafa Rıza Efendi'nin oğlu, küçük yaşta ilim tahsiline başlayan Muhammed Sıddık Efendi ilmi ve tasavvuf yolunu babasından ve Celveti Şeyhi Mustafa Fenai Efendi'den öğrenir. Başta hat sanatı olmak üzere çeşitli İslam ilimlerinde kendisini yetiştirir ve tasavvuf yolunda icazet aldıktan sonra da Üsküdar Aziz Mahmud Hüdayi Asitanesinde talebe yetiştirmeye, ilim ve feyiz vermeye başlar. Asitaneye şeyh tayin edildiğinde Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin türbesine gelip bir müddet içeride kalır. Dışarı çıkınca Hazreti Hüdayi Efendimiz bize bir salkım üzüm verdi. Bizim bu dergahta şeyhlik müddetimiz on bir ay olsa gerektir. Fazla değildir dediği rivayet edilir. Gerçekten on bir ay burada vazife yaptıktan sonra görevi Mudanyalı Şeyh Seyyid Mehmet Ruşen Efendi'ye devreder. Beşiktaş'ta babasının tekkesinde inşaat faaliyetlerine devam eden Sıddık Efendi bu faaliyetlerin yanı sıra medrese, cami ve türbeler yaptırır. Yaptırdığı medreselerde müderrislik yapmakla beraber camide ise halkı manevi yönden aydınlatmaya çalışmıştır. Yaptığı hizmetlerle devlet ricalinin sevgisini kazanan Sıddık Efendi, başta İstanbul olmak üzere Anadolu'nun farklı yerlerinde hak aşığı kimseler yetiştirilmesine katkıda bulunmuştur.
Yetiştirdiği halifeleri vasıtasıyla on dokuzuncu yüzyıla da etkisini taşımıştır. Kaleme aldığı eserlerinde kendi yaşadığı hallerinden örnekler vermiş. Mürşitte bulunması gereken özellikleri, müridin uyması gereken şartları, mürid-mürşit ilişkisini anlatmıştır. Ruh, nefis, murakabe, sabır, kalp ve müridin mürşide karşı görevlerinden de bahsederek saliklerin başladıkları manevi yolculuklarında onlara bir rehber olmuş. Babasının vefatından sonra halifesi olduğu Neccarzade dergahında şeyh olarak irşad vazifesini üstlenmiştir. Kaynaklarda Muhammed Sıddık Efendi'nin de babası gibi zahiri ve batıni ilimlerle donanmış, keşf ve keramet sahibi bir kişi olduğu, hat sanatı ve şiirde behredar olduğu belirtilmektedir. Muhammed Sıddık Efendi bin yedi yüz doksan dört senesinde vefat etmiştir. Sinan Paşa Dergahı Haziresinde babasının yanına defnedilir. Allah hepsine rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Amin. Gördüğünüz gibi tam bir medrese, her bir hücre ayrı ayrı. Buradaki talebelerin derslerini yaptığı, arka tarafta abdest almaya gittiği, hocalarına derslerini okudukları ve camiye girişin olduğu yer. Yine böyle Kaptan Derya Kılıç Ali Paşa da böyle. Üsküdar Mihrimah Sultan Camii de böyle. Dış sundurmalar dışarıya doğru adeta yelkenlerini açmış. Yelken direğini minare görüp kubbeleri de açılan yelkenler şeklinde değerlendirip Allah'a giden yolun gemisi buyurun mabede namaz kılın dercesine biz de bu atmosferde mabede doğru yolumuzu aldık. Burada çok güzel bir çeşme var bakın. Muhteşem, üzerinde kitabeler yazıyor. Bu camiyi yaptıran hayırsever Sinan Paşa'nın maharetlerini anlatan ve İbrahim, Hazreti İbrahim Halilullah, Hazreti İbrahim'in Mekke'de, Medine'de, Safa, Merve'de oradaki ikramları, zemzemi nasıl yaptılarsa bu da o duygularla yapılmıştır. Zemzem gibi aksın düşüncesiyle iltifat dolu sözleri hem Kaptan Derya olan hem de devletin Üst kademe görevlerinde bulunmuş olan güzel bir insana iltifat dolu sözler adım adım gidiyor. Silindiği için çok okuyamıyoruz ama detayı bu. Bu tarafta Hazreti Yusuf'un benzeri ikinci Yusuf desek haddimizi aşmış olmayız galiba, öyle diyebilirim diyor. Sinan Paşa çok güzel yüzlü bir insanmış. Onu da hafif şairane bir ifadeyle iltifat dolu sözler söylüyorlar. Biz Mimar Sinan'ın böyle bir usulde bu şekilde köşegen şekilde camisi, caminin şadırvanı ilk defa görüyoruz. Hep oval yapılar. Hem Kılıç Ali Paşa Camii'nde hem Şehzade Camii'nde caminin avlusunda hep oval, oval şadırvanları görürüz. Burada ilk defa bu şekilde dikdörtgen şeklinde bir şadırvan görüyoruz. E, revakları, revakların içindeki yeni mukarnaslar, ince işçilikler ve muhteşem mimari yapı insanın gözünü alıyor. Çeşmenin üzerindeki tabiat, ağaç ve çiçek süslemeleri, bezemeleri de cennet tasviri, selsebiyle o cennetin akan çeşmelerini andırırca iltifatlar var. Tabii önceden içinde su var, sudan akıyor şeyler. Muhtemelen kuyuya bağlıdır. Tabii şimdi normal tesisatla sularımız akıyor. Yine eskiyi andırır çeşmeleri takmışlar. Böyle estetik, zarif dokunuşlara değinen, dikkat eden mimarlara, ustalara teşekkür ediyoruz. Allah mübarek etsin. Şimdi tek şerefeli bir Paşa Camisi Sinan Paşa'nın, görüyorsunuz minaredeki şerefenin altındaki mukarnaslar ince işçilik gerektiren muhteşem yapı. Son cemaat mahallenin üstü kapalı olduğu için biz de bu mahallenin içinden camiye doğru giriş yapacağız. Bismillah diyelim. Yukarıda Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim yazıyor. Ortada da Buniye hadel cami' eşşerif el merhum Sinan Paşa. Bu cami merhum rahmetli Sinan Paşa için bina edilmiştir diyerek nakşedilmiş. Bu bilgiyi de hemen görür görmez ana kapının üstündeki kapı üstü kitabede görüyoruz. Allah hem Mimar Sinan'a hem Sinan Paşa'ya rahmetiyle muamele eylesin. Dualarımız onlarla inşallah cennete beraber oluruz. Buyursunlar. Bismillah. Şu sükunete, şu huzura bakar mısınız? Muhteşem bir cami. İçindeki işçilikler, güzel cemaati, tarihe tanıklık eden saatleri, denizin üstüne yapılan güzel mabet.
Camüstü kitabede Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezî la ilahe illâ huve'r-rahmanur-rahimul melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mutekebbir diyerek bütün camüstü kitabelerinde Allah'ın doksan dokuz ismi şerifi mevcut ve bütün camiyi bu şekilde dolaşıyor. Demek ki Esma-ül Hüsna camüstü kitabelerde yerini almış. Yine muhteşem mihrap işçilik, mukarnasları, süslemeleri, bezemeleri eksiksiz, kusursuz fazlasıyla ve cam içi bölmeleri bayağı uzunca. Demek ki bu caminin duvarları o kadar geniş yapılmış ki bakın şu eyvanların köşelerindeki mukarnaslar hem bu taraftan motif hem o taraftan motif. Sinan bu camide yan kubbelerle ve ara geçişlerle muhteşem çalışma yapmış. Matematiğin her türlüsünü çalıştırmış maşallah. Sevgili dostlar, yukarıda kubbenin en üstünde şu gördüğünüz avizeyi taşıyan zincirin olduğu bölümün etrafında Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus semavati vel ard meselu nurihi kemişkatin fiha misbah. El misbahu fi zucace. Ez-zucacetu keenneha kevkebun durriyyun yuqadu min şeceretin mübareketin zeytunetin la şarkiyye. Tam orada duruyor. Göklerin ve yeryüzünün nuru Allah'tır. Onun nurunu, benzerini camın içindeki aydınlığa benzetir. Ve bu ayeti oraya koyarak oradan gelecek olan Allah'ın nurunu bekleyin. Hem maddi nuru, camların içinden gelen, menfezlerden gelen nuru, hem de Allah'ın nurunu bekleyin dercesine ecdat buraya nakşetmiş. Çok güzel bir müezzin mahfeli. Hem alt katta hem üst katta ve ara namaz kıldırmak için de bir müezzin mahfeli yapılmış. Muhteşem bir minber, hiçbir camide göremeyeceğiniz asalette, usulde, tarzda. Allah mübarek eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus semavati vel ard. Meselu nurihi kemişkatin fiha misbah.
المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sevgili dostlar, mihrabında Kur'an okumak nasip oldu. Minberinde hitabet yapan, hutbe okuyan, kürsüsünde vaaz eden, bu camide imam, müezzin, kayyım cemaat olan hanımefendi, beyefendi, bütün o güzel insanları bin beş yüz elli beşten bugüne kimlerin duası kaldıysa bu kubbede her birini rahmetle, minnetle, duayla yad ediyoruz. Bizden sonra gelenler de bize dua etsinler. Eğer İstanbul'a, Beşiktaş'a yolunuz düşerse bu güzel camiye işçilikleriyle adeta bir müze camiini andıran Mimar Sinan'ın bütün birikimini muhteşem, müstesna bir şekilde tek tek kalem kalem yerleştirdiği bu güzel camiyi ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Tarihin izinde İstanbul'un yalı camilerini sizlerle beraber geziyoruz. Yelkenliği andıran Mimar Sinan'ın güzel eserlerinden bir tanesi. İnşallah bu güzel mabedin gölgesinde bulunur, buluşur. Siz de Ya Rabbi diye dua edenlerden olursunuz. Biz size dua ettik, dua bıraktık. Gelin siz de duanızı edin, dualarımız buluşsun. Hak Teâlâ da kabul olsun inşallah. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.